Merhaba arkadaşlar, burası Sütçüler Kavşağı'ndaki trafik lambaları. Kırmızı ışıktaydık, bekliyorduk. Şimdi önümüzde üç dört tane araç var. Yeşil yandı ancak girdiğiniz zaman diğer ışığın rengine lütfen dikkat edelim. Konvoy olabilir. Konvoy olursa yolda kalmamanız için hemen bu aracın sağına gidebilirsiniz. Evet, bak şimdi kırmızı yanabilir. Bu geniş döndü. Biz daha döneceğiz. Bak gördün mü? Kırmızı yandı. Buna lütfen dikkat edelim. Bekliyoruz şimdi. Şu sağdan gelenler geçecek şimdi. Geçiyor. Dönüşlerde adaya yakın girmeniz gerekiyor. Biraz daha gidelim. Arkadaki buraya gelsin biraz daha. Evet. Arkadaki yolda kaldı mı? Kalmadı. Burada çok sıkı olursa arkada kalma durumu var. Şu sağ tarafa geçebilirsiniz. Evet. Bak oraya kırmızı yanacak şimdi. Oraya kırmızı yanarsa bize yeşil yanacak. Evet. Yandı. Devam ediyoruz. Evet. Yavaşça. Bak kırmızı bekliyoruz. Şimdi burada da yeşil yansa dahi orta boşsa ortaya geçiyorsunuz, boş değilse sola geçebilirsiniz. Yolun durumuna göre. Evet. Kırmızı yanıyor. Bu işlere lütfen dikkat edelim sınavda. Çünkü kırmızı geçtiğiniz zaman sınavda bırakır, bırak, iniyorsunuz. Sınav bitiyor. Kural öyle çünkü. Evet. Orta şeride geçelim direkt olarak. Çünkü orta şerit müsait. Geçtik. Bak kırmızı ışık yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Bekliyoruz. Eğer burada araç olsaydı sola geçecektik. İkisinde de araç olsa sağ şeride geçebilirsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü arka tarafa ekleme yaparsanız eğer bu durumda yolda kalırsınız. Bu önemli. Kaloriferi şöyle iki değilse bir alabilirsiniz. Bu önemli. İlk kalkışlarda. Yeşil ışık yansa dahi hemen birden kalkmayın. Sağa bakın bir. Evet. Devam ediyor şimdi. Direkt orta şeride geçiyoruz. Evet, orada araç park etmiş vatandaş. Evet. Bu şekilde ışıkların kullanımı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.